The uh, Big Bang is like a black hole explosion.
The Big Bang is like a black hole explosion, but on a much larger scale.
Az önce izlemiş ve dinlemiş olduğunuz konuşma Stephen Hawking'in bin dokuz yüz yetmiş yedide vermiş olduğu röportajdan bir kesitti. Ve onun tekillikler ve kara delik lokmaları hakkında söylediklerinin geçtiğimiz günlerde bir araştırma ekibinin araştırmaları sonucu tarafından ispatlanmış olması çok muhtemel. Stephen Hawking, kara deliklerin aslında siyah olmadığını, zamanla enerji sızdırarak buharlaşıp yok olabileceğini öne sürmüştü. Bu enerji sızıntısına Hawking radyasyonu adını verdi. Güney Danimarka Üniversitesi'nden fizikçi Francesco Sannino ve ekibinin yürüttüğü son çalışmalar, kara deliklerin çarpışmaları sonucu oluşan lokma adı verilen parçalardan bu radyasyonun izlerini saptadıklarını gösteriyor. Bu bulgular, Hawking'in teorilerinin doğruluğunu destekler nitelikte. Halihazırda kozmoloji alanında bu kadar büyük bir gelişme yaşanırken, biz de Bilim Ocağı olarak size tarihe damga vurmuş bu dahi adamın hikayesini anlatacağız. İşte zamanın ötesinde yaşayan bir adamın hikayesi, Stephen Hawking. sekiz Ocak bin dokuz yüz kırk ikide dünyaya geldiğinde kimse onun fiziksel sınırlamalarına meydan okuyarak evrenin en büyük sırlarını çözeceğini tahmin edemezdi. Bu video, Hawking'in bilime ve insanlık anlayışına yaptığı katkıları anlatıyor. Stephen Hawking, İkinci Dünya Savaşı sırasında Oxford'da dünyaya geldi. Çocukluğu savaşın gölgesinde geçti. on bir yaşında bilime olan tutkusuyla tanınan Saint Albans Okulu'na kaydoldu. Oxford Üniversitesi'nde fizik öğrenimi gördü ve ardından Cambridge'de kozmoloji üzerine doktorasını tamamladı. Genç yaşta A L S teşhisi konulan Hawking, tüm zorluklara rağmen bilimsel çalışmalarını sürdürdü. Hawking, evrenin başlangıcını ve kara delikleri anlamamıza yönelik devrim niteliğinde teoriler geliştirdi. Şimdi ise onun yapmış olduğu çalışmalara detaylıca anlayalım. Stephen Hawking'in en bilinen katkısı bin dokuz yüz yetmiş dört yılında ortaya koyduğu Hawking radyasyonu teorisidir. Bu teori, kara deliklerin mutlak siyah olmadığını ve çevrelerindeki kuantum vakuumundan parçacık ve antiparçacık çiftlerinin sürekli olarak oluştuğunu öne sürer. Hawking, kuantum flüktuasyonlarının bir kara deliğin olay ufkunda nasıl etkili olduğunu detaylandırmıştır. Normalde bu parçacık çiftlerinden biri diğerini yok ederek varlıklarını sürdürür. Ancak bir çiftin olay ufkuna çok yakın bir yerde oluşması durumunda bir parçacık kara deliğin içine düşebilirken diğeri kaçabilir. Kaçan parçacık kara delikten enerji çalıyor gibi görünür ve bu süreçte kara delik küçülür. Bu radyasyon şekli kara deliklerin sonunda tamamen buharlaşabileceğini gösteren ilk teorik açıklamadır.
Hawking'in kara delik çalışmaları aynı zamanda kara delik termodinamiği alanını da etkilemiştir. Hawking radyasyonunun keşfi, kara deliklerin sıcaklık ve entropi gibi termodinamik özelliklere sahip olduğunu göstermektedir. Bu, Jacob Bekenstein'ın kara deliklerin entropiye sahip olabileceği yönündeki önerileriyle uyumludur. Hawking ve diğerleri, kara deliklerin sıcaklığının ve entropisinin kütlesi, yükü ve açısal momentumu gibi parametrelerle nasıl ilişkilendirilebileceğini matematiksel olarak formüle etmişlerdir. Hawking radyasyonu aynı zamanda ünlü kara delik bilgi paradoksunu da doğurmuştur. Eğer bir kara delik buharlaşır ve tamamen yok olursa, içine düşen maddenin kuantum bilgisi ne olur? Fizik yasalarına göre bilgi yok olamaz. Bu nedenle bu durum, bilginin korunumu ilkesiyle çelişir gibi görünmektedir. Hawking bu paradoksu ilk ortaya atanlardan biriydi ve sonraki yıllarda birçok teorik fizikçi bu problemi çözmek için çeşitli teoriler önermiştir. Stephen Hawking'in Caltech'teki ziyaretleri sırasında yaşananlar da onun mizahi yönünü ortaya koyuyor.
Professor Hawking, how important is the detection of gravitational waves?
I would like to congratulate the LIGO team on their groundbreaking discovery.
Hawking, ziyaretleri esnasında genellikle geniş bir bakım ekibi, aile üyeleri ve birkaç öğrenci ile gelir ve bu ziyaretler sırasında sosyal etkinliklere aktif olarak katılırdı.
These results confirm several very important predictions of Einstein's theory of general relativity.
Kip Thorne ile Hawking arasındaki bu dönemler yoğun sosyal aktivitelerle dolu olup Hawking opera ve tiyatroya gitmek, caz kulüplerini ziyaret etmek ve Caltech öğrencileri tarafından hazırlanan Hint yemeklerinden oluşan ziyafetlere katılmaktan büyük keyif alırdı.
It confirms the existence of gravitational waves directly. Until now, our observations of the universe have exploited light, radio waves, and other electromagnetic radiation. Gravitational waves provide a completely new way of looking at the universe.
Ayrıca Hawking'in mekanize tekerlekli sandalyesiyle hızlı hareket ederek bazen üniversite başkanlarının ayak parmaklarının üstünden geçtiği şakalar yapardı.
The ability to detect them has the potential to revolutionize astronomy.
Biraz da evlilik hayatından bahsedelim. bin dokuz yüz altmış beşte Jane Wilde ile evlenen Hawking, üç çocuk sahibi oldu. Jane, Stephen'ın en büyük destekçisiydi. Ancak Hawking'in hastalığı ilerledikçe ve kariyeri yoğunlaştıkça evlilikleri zorlandı ve sonunda bin dokuz yüz doksan birde sona erdi. Zamanın Kısa Tarihi adlı kitabıyla kozmolojiyi milyonlarca insan için erişilebilir hale getirdi. Kitap, bilimi popüler kültürle buluşturarak büyük bir başarıya ulaştı. Hawking, ayrıca engelli bireyler için farkındalık yaratma konusunda da önemli bir figürdü. Hawking, on dört Mart iki bin on sekizde hayatını kaybetti. Ancak mirası, teorileri ve azmiyle bilim dünyasında ve ötesinde yaşamaya devam ediyor. Onun zamanı aşan katkıları gelecek nesillere ilham vermeye devam edecek. Stephen Hawking, zihinsel sınırları zorlayarak insanlığın evreni anlama çabasında iz bıraktı. Onun hikayesi, zorluklar karşısında azimle mücadele etmemiz için bize ilham veriyor ve evrenin sırlarını aramamızı teşvik ediyor.
Stephen.